Kalp kıran çocukla birlikteyiz.
Evet.
Versace Eros Eau de Parfum konsantrasyonuyla bizlerle. Kim sıkar bu parfümü?
Bu parfümü tam böyle e, küfür isteyen, kendine güvenli ama e, kimsenin ne düşündüğünü önemsemeyen, böyle geceleri çıkmayı seven, yani bad boy tipleme biri sıkabilir diye diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir hatırlayalım.
Bir kokusunu hatırlayalım. Şuna sıkalım. Ya da şuna sıkalım. Şöyle.
Güzel. Yani şöyle bir şey var.
Açılışını anlat istiyorsan biraz.
Açılışı bir kere elmanın o ekşi tatlımlılığı en çok beni, hani en çok kendini fark ettiren notası.
Bir de hafif bir sitruslık var.
Var tabii ki var.
Narenciye.
Tabii ki var.
Bir nane var.
Ekşilik de var, tatlılık da var. İlk saniyelerde birazcık ekşilik, hani böyle bir yüzüm oluyor.
Yeşil elmanın,
Evet, evet. Ya açıkçası ben bunu sıkmam. Koleksiyonumda da yok. Asla da giremeyecek. Çünkü çok yaygın. Performansı ama inanılmaz iyi.
evet, performans istiyorsanız kesin tatmin eder.
Yani gerçekten küfür istiyor biraz da.
Şöyle.
Küfür istiyor ya.
Evet. Küfür isteyen.
Şu an bunu videoda olmasak ana avrat söverim yani. Hayır, bir de bariz küfür istiyor. Yani mesela side effect gibi değil.
Evet, evet. Yani küfür istiyorsanız sıkın bunu. Küfür istiyorsanız.
Evet, yani eğer ki kıza şu mesajı vermek istiyorsanız, kızım ben senin kalbini kırarım. Hani sakın benimle ilişki düşünme.
Evet.
Hani ben, anladın mı? Geçerim. Bakarım yoluma geçerim diyorsanız ve bunu hani bariz bir şekilde diyebilecek bir karakterseniz evet sıkın.
Bundan bir de elli fıs sıkın böyle.
Ne kadar yaygın olursa olsun sıkın. Ama bunu demiyorsanız hiç, hiç sıkmayın ya. Almayın. Almayı düşünmeyin bile.
Yani centilmen erkek kokusu değil asla.
Değil. Aynen. Ve bu arada konsantrasyonları da ya üçü de benzer. Üçü de aynı küfürleri istiyor.
Ama E D P versiyonu bana göre Eau de Parfum versiyonun en iyisi. Çünkü performans olarak hem de koku kalitesi olarak hem Eau de Toilette'i geçiyor hem de parfümden daha iyi yayılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden Eau de Parfum konsantrasyonu seçebilirsiniz.
Ama genel olarak güzel bir parfüm. Çok eleştiriyorum. Ama hakkını da vermemiz lazım. Yani koklayınca
Yani güzel. Ve kadınların çok beğendiği bir koku. Ne kadar yaygın olursa olsa olsun yani bütün kadınları tatmin eden bir koku o yandan da.
evet. Ne kadar yaygın olsa da. Hı hı. Bu arada yani bir daha henüz bir Sauvage olmadı.
Evet, biz Sauvage kadar değil.
Yani herkesin değildi değil, değil yani.
Stronger With You kadar da değil. Değil.
Herkes görmüştür bu şişeyi. Ama çok da yaygın değil yani dediğimiz gibi.
Evet. Yine ama, ama tabii yani şeylere göre yaygın yani diğer Absolu'ya göre falan.
Tabii canım. Tabii. Mesela. Alın diyemiyorum. Puanı on üzerinden almayın da diyemiyorum.
Almayın da diyemiyoruz ama.
Puan da veremiyorum. Hani sen ver puanı bakayım ne gelecek.
Ben puan veririm ya. Şimdi puanlamayı şöyle yapalım. Performans olarak zaten hele fiyat performans olarak on üzerinden on alır.
Hı hı. Fiyat performans olarak alır maalesef.
Fiyat performans çok iyi. Ee, yayılım olarak ondan sonra kalıcılık olarak da çok iyi.
Hı hı.
Bir sekiz dokuzu var.
Hı hı.
Koku olarak kalitesi çok kaliteli koku diyemem. Yani bir altı buçuk falandır kalitesi kokunun.
Aynen.
Ama kadınların beğenisi için rahat sekiz dokuzu var.
Vardır. Vardır.
Yani böyle bir parfüm. Puanlamasını böyle yapalım. Versace Eros Eau de Parfum.
Deneyin. Beğenirseniz almayın.